Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün e, eski bisikletimin yeni halini çekeceğiz. Az bir şey göster.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and
Şekilde. İşte rengi değişti. Ee, ne oldu başka? Ufak tefek şeyleri vardı, onu yaptırmış arkadaş. Pedallarım gitmiş, pedalları. Bir de ayaklığı kırılmıştı. Onu yapmış. Bir de şuraya ek atmış arkadaş. Air'im bozuktu, patlamıştı o son videodan sonra. Sonra rengini değiştirmiş. Ee, şöyle bir siyah beyaz şey yapmış. Şura hafif kırılmıştı, bura orayı yapmış arkadaş. Pedalları <laughs> sağ olsun <laughs> gitmiş pedallar. Lastiklerim biraz daha kötü olmuş, lastikleri. O da zaten ince olduğundan dolayı, bir de buranın yollar çok kötü. Yani Adana'nın Kozan ilçesindeyim. Yollar çok kötü. Yani o yüzden lastikler bayağı kötü olmuş. Lastikler de pahalıydı. <laughs> Tanesi yetmiş liraydı galiba. İşte aynen renk değişimi oldu bisiklette. Ufak tefek şeyler düzeltildi ama yine de bazı sorunlar var. Özellikle şu direksiyon arkadaşlar. Ya furç bence kesmeyin ya. Siz kesiyorsunuzdur. Furcu çok kesmeyin. Mesela burada çok kesmişler. Yani kesmişiz. Ee, nasıl desem? Bak mesela buradan çok alınmış furç. Çok almayın. Yani ben burada düzen tutmadı ve direksiyon hiç iyi değil. Tavsiye etmiyorum yani. Furç kesilmesini tavsiye etmiyorum. Ee, başka da bisiklet <laughs> bakımsız. Arkadaş binmediği için garaj bisiklet. Bisiklet garajda yatıyor. Başka bir şey yapmıyor. <laughs> Ee, başka da işte bisiklet göründüğü gibi şöyle hafif bir dönsen. Bu arada ekibimiz, ekibimizi de çek. <laughs> Bisikletin yeni sahibi. Instagram sayfalarımızı açıklama kısmına koyacağım. Ta, e, takip ederseniz seviniriz. Çok çok memnun oluruz. Bir de e, ben Yusuf, Yusuf Özbek kanalın sahibiyim. Oraya kendi Instagram soru koyacağım. <laughs> İstediğiniz soruları yorum kısmına değil de Instagram'da sorarsanız çok iyi olur. Ha, yorum yaptığınız zaman pek görmüyorum.
Instagram'da daha aktif.
Aynen, Instagram'da daha aktif oluyorum. Burada yorum yapıyorsunuz, görmüyorum. Ee, ne bileyim, sıkıntı oluyor.
Sıkıntı.
Yani Instagram'ıma yazarsanız zaten beş tane falan hesabım var. <laughs> Birine ben etiketlerim oraya, ana hesabımı. Oraya yazarsanız çok çok memnun olurum. Hem de cevaplarsam mutlu olurum. Siz bana soru sordukça ben mutlu oluyorum açıkçası.
Şimdi bir de e, bir sonraki videoyu diyeceğim ne çekeceğimizi. Aklımda şöyle bir plan var. E, araba lastikli bisiklet var yapılı. Araba lastikli bisiklet var yapılı. Bunu çekmeyi düşünüyorum. Nasıl yapıldığından ufak tefek bahsedeceğim. Bir de e, bu videonun altına soracağınız sorular yazarsanız soru cevap da yapabilirim. Hem araba lastikli hem soru cevap bir videodan toplasam çok güzel olur. Ee, bir de izlenirse de çok sevinirim. Ee, bir air süspansiyon videosu, montaj videosu bayağı izlenmiş, çok teşekkür ederim. Bir kırk bin izlenmiş galiba. Aynen kırk bin izlenmiş. Abonem de bayağı artmış. elli abonelerde falandım. Bir yedi sekiz ay video çekmedim. iki yüz altmış sekize ulaşmış galiba aynen. İzlenme falan da yükselmiş. Ee, bir de abone olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar sen de de bari de hani bisikletin sahibi.
Ee, olursanız sevinirim. Like atıp paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar.
Aynen Instagram hesabımızı.
Aynen. Bir sonraki.
Yok. He sen fark etme, sen benim fotoğrafımı çekiyorsun ya. Çaktırma çekeceğim. Çektim. Çektin mi? Bir tane daha alak yeter. Tamam. Video nasıl oldu lan?
Güzel.
Güzel.
Nasıldı? Güzel değil mi?
Güzel güzel.
Sence? Fotoğraflara da bakalım. Hı, terlik çıkmış. Ana.
Yani ne olacak terlik?
<laughs> Tövbe estağfurullah. Burayı <laughs> sen bunların hepsini bana yollarsın.
Tamam.
Onları hallederiz.
Bunlar kolay iş. Dur. E, yanlış yere gitti.
Oo, <laughs> sen ne yaptın lan?
Yanlış yere girdi, dur.
<laughs>
Dur kanka, yanlış. Ben sana bunu hemen göndereyim.
Sen iyisin çapkın.
Kanka işte o bizimki yengeniz.
Oo. Yengemiz efsane. <laughs>
Ha. Hemen şöyle gönderelim kral.
Şimdi ee, aynen onu yap. Hepsini yolla zaten. Telefon Oğuz'da.
Evet zaten sen de. Şöyle göndereyim.
Of, hani kola içmiyoruz mu ya? Götümü alma.
Yok mu be?
Götümü alma. Alma, götümü alma.
<laughs> Götümü alma götü.
Çaktırma.
Ah, çaktırma.
Zoomla zoomla zoomla.
<laughs> Zoom zoom. Kamera arkası bu. Kamera önü çok değişik. Kamera arkası.
Hadi verin kolay çek.
Şunu da çek, şu da fenomen olsun. Çek çek. Zoomla. Geçmiş olsun Musa Samet kardeşime. Allah acil şifalar versin.
Amin.
Hemen iyileşir inşallah. Şu motoru da bıraksın inşallah. <laughs> beş yüzden gidiyor C G ile lan. <laughs> Çek çek daha çek onu çek onu. <laughs> Çek onu çek. C G ile iki yüz yaparsanız <laughs> olacağı. Geçmiş olsun. <laughs>